Bausch Arti-Ceram Artikülasyon kağıdı yeşil 200 mikrometre ve 100 mikrometre. Optimal renk uyumunu doğal diş yapısıyla elde etmek için farklı seramik türleri mevcuttur. Bunlar arasında cam seramik, zirkonyumdioksit seramik ve feldspat seramik bulunmaktadır. Bu malzemeler, geçici kronlar yanı sıra inley ve onleyler içinde kullanılır ve olağanüstü estetik için yüksek parlaklıkta cilalanabilir. Ancak, genellikle CAD/CAM teknolojileri kullanılarak üretilen bu parlak malzemelerle oklüzyonu ayarlarken diş hekimleri için zorluklar oluşturur. Çünkü bildiğimiz kağıtlar oklüzyonu kontrol etmek için genellikle yetersizdir. Erken temas noktalarını etkili bir şekilde tanımlayabilmek için bu sorunla yoğun bir şekilde ilgilendik ve bu nedenle yıllardır dental teknikte kabul görmüş yeşil rengini tercih ettik. Bu renk tonu, özel renk pigmentleri sayesinde seramiklerin estetik parlak yüzeylerinde belirgin ve kontrastlı olarak ortaya çıkar. Arti-Ceram ürünümüz 200 mikrometre ve 100 mikrometre olmak üzere iki kalınlıkta, şeritler halinde ve at nalı şeklinde mevcuttur ve mümkün olan en iyi fonksiyon ve estetiği sağlamak için oklüzyonun hassas bir şekilde ayarlanmasını sağlar.